GİSBİR'in de üyelerinden Tersan Tersanesi tarafından inşa edilen Vladimir Biryukov isimli balıkçı gemisi, boya aşamasının tamamlanmasının ardından son deniz testine çıkacak ve Rus firması Okeanrybflot'a teslim edilecek. 2021 yılının Kasım ayında Marin Teknik tarafından tasarlanan gemi, tahrik sistemi, enerji üretimi, balıkçılık verimliliği, mürettebat güvenliği ve konforu açısından en yeni çözüm ve teknolojileri barındırıyor. Dizel mekanik, dizel elektrik ve saf elektrikli tahrik sistemiyle hibrit bir gemi olan Vladimir Biryukov gemisi bu özellikleriyle de dikkatleri çekiyor. Okhotsk Denizi'nde Alaska mezgiti, Pasifik Okyanusu'nda ringa balığı ve uskumru avlamak üzere tasarlanan Vladimir Biryukov gemisi, bulundurduğu iki ana vinçle pelajik ve yarı pelajik avlanma imkanı sunabilecek. 11 ay gibi uzun periyotlarda limana dönmeden kesintisiz balıkçılık operasyonları yürütebilecek gemi, 108 metre uzunluğunda, 20 metre genişliğinde ve 150 kişilik mürettebat için konaklama imkanı sunuyor.